Yıllık hemşireyim. on beş yıldır ankilozan spondilit rahatsızlığım var. Ee, en Türkçesi iltihaplı romatizma, omurilik, e, enfeksiyonu, iltihabı tutuyor diyelim ve e, Ahmet Mete Işıkara vardı depremde de, hani belki duruşundan hatırlarsınız.
Evet. Suna Pekuysal vardı.
Suna Pekuysal, e, Keloğlan'ın annesi, işte onların rahatsızlığı. Benim kendi abim de rahatsız bu hastalığın tanısında. O da mesela biz e, sürekli ağrı çekeriz. on yıldır bu hastalık sürekli insanlara ağrı çektirir. Ağrı çek, yani bir de hareket kısıtlılığımız olur. Hareket kısıtlılığı yaşamamak için sürekli yani spor yapmamız gerekir. Hastalık bunu engeller. Ee, son on beş yıldır ben düzenli ağrı kesici kullanıyordum. Son kullanıyordum, evet, artık son kırk kırk beş gündür bu Painless Band'la tanıştım, onunla kullanmaya başladım. yirmi yaşımdan bu yana kendi rekorum kırk beş gündür ağrı kesici, e, kullanmıyorum.
Maşallah.
Herkese tavsiye ederim. Yani bayağı ab-ı hayat gibi kendi adıma konuşuyorum.